Şimdi prostatın büyüklüğünü engelleyen bitkiler var mı? Yani var.
Hocam bitki dünyası öyle bir şey ki şimdi farklı farklı hastalıklardan bahsediyoruz ama hepsi için özel bitkiler var.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Bunlar araştırılmış, ortaya konulmuş. Kimi tıp tarihinden gelen tecrübeyle, kimi yeni yapılan araştırmalarla.
Evet.
Şimdi burada tedaviyle beslenme arasındaki farkı anlatmak için bir örnek vereceğim ben size. Bu nedir? Bir brokoli. Brokoli prostat sağlığında da önemli bitkilerden bir tanesi. Örnek. Şimdi brokoli yiyelim mi? Yiyelim. Tedavide destek olur mu? Evet, destek olur. Ama bitkisel tedavi brokoli yemek değil. O sağlıklı beslenme.
Evet.
Brokolinin özünü kullandığınızda, brokolide sülforafan denen etkin bir madde var. Bitki konsantresi olarak, brokoli konsantresi olarak, yani sülforafanı etkin ve yoğun bir içeren halini kullandığınızda tedavide çok daha iyi netice alıyorsunuz.
Evet hocam.
Prostat büyüklüğünde de örnek olsun diye söylüyorum. Ama başka bitkiler de var. Ve bunlarla ilgili hem bizim tecrübelerimiz var. Yani tavsiyelerimizi dinleyip de bu bahsettiğimiz bitkilerden istifade edip de prostat problemlerinden kurtulan insanlar. Hem de bunlarla ilgili yapılmış, emin olun o kadar çok klinik çalışmalar, laboratuvar çalışmaları var ki tüm dünya bunlarla ilgileniyor. Ben çok fazla bitkiden, gerçi verebiliriz. Saw palmetto bitkisi var mesela. Bir bitkiyle ilgili yapılan bir çalışma var. Erkekler üzerinde yapılan bir çalışma var. Hangi üniversite yapmış? Oklahoma Üniversitesi. Üniversitesi of
Yani dünya üniversiteleri bunları araştırıyor.
Hartford. Amerika'daki bir üniversite, Oklahoma'daki bir Amerikan üniversitesi bir araştırma yapmış ve bunu bilimsel makale olarak yayınlamış.
Evet hocam.
Ne zaman? 2000 tarihinde, 2000 yılında yayınlamış. Saw palmetto bitkisinin prostat büyümesine engelleyici, tedavi edici etkileriyle ilgili Amerikalı Oklahoma'daki bir üniversite bu konuda bir çalışma yapmış. Sadece bu mu? Japonya'daki bir üniversite bir başka Ganoderma lucidum denen bir bitkiyle ilgili bir başka bir çalışma yapmış. Japonya'da bir üniversite. Bunun tarihi ne? 2005 yılında. Bunun da prostat büyümesini engelleyici, yani prostat büyümesine karşı koruyucu ve engelleyici etkisini ortaya koymuş ve bilimsel bir makale yayınlamış. Tüm dünyaya yayınlamışlar bunu.
Evet.
Japonya'daki bir üniversite prostat büyümesini. Bir başka bir yine yabancı bir üniversitede başka bir bitkilerdeki kurkumin denen bir bitkideki etkili bir öz var. O özünde bir başka klinik çalışma, laboratuvar çalışması prostat büyümesine faydalarını anlatan bir başka. Bunlarla ilgili şunu demeye çalışıyorum Cavit Bey.
Pek çok çalışma var.
Binlerce çalışma var.
Biz ve ekibim, ben ve ekibim, bir, dünyadaki bu tip çalışmaları takip ediyoruz. Doğru ve yeni bilgileri insanlara aktarmaya çalışıyoruz. İki, dediğimiz gibi 20 yılı aşkın süredir bitkiler üzerinde çalışıyoruz. Burada elde ettiğimiz tecrübeleri ve iyi sonuçları insanlarla paylaşmaya çalışıyoruz. Niye?
Evet hocam.
Çünkü tedavi edilemez zannettiğimiz başta kronik hastalıklar olmak üzere toplum hayatımızı da ilgilendiren, aile hayatımızı da ilgilendiren birçok meselede bitkiler çok etkili ve biz de bunların doğru kullanılmasını öğrensin istiyoruz insanımız.